Benim. Bugün sizin için çok güzel bir fal yorumu sizi bekliyor. Tüm üzerinizdeki negatif enerjileri alması için tuz lambamız karşımızda. Enerjimizi güzelliklerle, mutluluklarla dolu bir enerji yolluyoruz. Sizin hayrınıza olsun canlarım benim. Bana özel fal baktırmak isteyen, bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana yazabilirsiniz. Ve tekrarlıyorum arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil sesini açarsanız sevinirim. Zil sesini açarsanız bütün videolarımdan 5 dakika önce haberdar olabilirsiniz. Yayınlarıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet canlarım benim. Birinci falımız, ikinci falımız. Birinci falı kim ne için seçiyorsa onun adına içtim. İsterseniz kendi adınıza, isterseniz sevdiğinizin adına, karşıdaki isterseniz kimin adına, ne için niyet ve istek istiyorsanız onun adına açıyorum arkadaşlar. Hadi niyetlerimiz güzel çıksın. Şöyle çok temiz, ferah, yarı tarafı sıkıntılı, güzel bir falımız çıkmış. İnceleyelim. Arkadaşlar, inceledikçe geçmişte yaptığınız hatalar, özellikle özel hayatınızda yolunda gitmediğini görüyorum arkadaşlar. Bu hata yüzünden, bu problemler yüzünden sizin yaptığınız hatalardan kaynaklanan bir değişiklik olabilir. Eşinizle veya sevdiğiniz insanla, yani partnerinizle artık aşk anlamında değişiklik yapabilirsiniz. Bu değişiklikler hayallerinizin gerçekleşmesi demek veya hayallerinizdeki kişiyle tanışma zamanı artık gelmiş. Çünkü uzun zamandır bir bekleyiş ve bakın bir siyah beyaz bir denge yansıması çıkmış. Artık hayatınızda her şey yerli yerine oturacak. Dengeniz bozulmuş. Bu dengeniz de yerine oturacak, bir dengeyi bulacaksınız arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza birisi çıkacak. Bu kişi sizi gerçekten çok etkileyecek. Geçmişteki hatalar nedeniyle çok temkinli yaklaşacaksınız ve bu kişiye her şeyinizi bildirmeyeceksiniz. Çok temkinli, o kadar temkinli olacaksınız ki hayatınızla veya ailenizle ilgili bir şey söylemeyi düşünmüyorsunuz. Çok güzel bir birlikteliğe adım atacaksınız. Adım attıkça da ilişkiniz süresince çok güzel zamanlar geçireceksiniz arkadaşlar. Uzun soluklu bir ilişki görüyorum. Bu ilişki, bakın şurada gelinlik çıkmış. Evlilikle sonuçlanabilir arkadaşlar. Bu size bağlı. Yani şöyle söyleyeyim. Mümkün olduğu kadar evlilik teklifi alacaksınız ama kendinizi biraz geri çektiğiniz için O kişi tarafından aslında çok değerli olacaksınız. Romantik bir evlilik teklifi veya çok değişik bir evlilik teklifi sizi bekliyor. Uzun zamandır görüşmediğiniz eski bir arkadaşınız da olabilir, arkadaşlık yaşadığınız veya sevgiliniz de olabilir. Arkadaşlar, hayatında biri olmayanlar için söyleyeyim. Bu kişiyle tekrardan yeniden haber edebilirsiniz veya bir birliktelik yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan bir deneme yapacaksınız. Eski yaşadığınız bir ilişki ama tekrardan bir ayrılık yaşayacaksınız. Her zaman için derim, denenmişi denemek iyi değildir. Huylu huyundan hiçbir zaman vazgeçmez arkadaşlar. Bu yüzden bu husus üzerine çok çok dikkatli düşünün. Karar vermeniz gerektiğini biliyorsunuz. Hani gerektiğinde aşk hayatında hiç beklemediğiniz sürprizler sizi bekliyor ama bu aralar çok şaşıracağınız olaylar da yaşayacaksınız arkadaşlar. Öyle böyle şaşıracağınız, böyle ağzınız açık kalacak, dediğim gibi bir dengeniz bozulacak, sonra <laughs> dengeniz yerinize oturacak. Toplum içerisinde bir kişi var, bir arkadaşınız olabilir veya sohbet ettiğiniz birisi olabilir. Bu kişiden çok etkileneceksiniz. Aniden o kişiyle çok yakın dostluğunuz veya bir arkadaşlığınız olacak arkadaşlar. Bu arkadaşlık gerçekten sizi öyle bir, hani derler ya, kan bağı değil can bağı var diye, çok güzel, mükemmel bir arkadaşlığınız ve dostluğunuza doğru gidecek. Bu kişiyle ilk temkinli duracaksınız ama daha sonra her şeyinizi paylaşmaya başlayacaksınız. Arkadaşlar, evliyseniz hane içerisindeki mutluluğunuz biraz sıkıntılı. Bir kıskançlık veya eften püften şeyler için bir tartışma görüyorum. Aslında ilişkiniz, evliliğiniz çok iyi. Ama dediğim gibi eften püften şeyler, bunu ya siz yaratıyorsunuz ya eşiniz yaratıyor ama gereksiz böyle kıskançlıklar ve gereksiz muhabbet yüzünden evin içerisinde ara ara huzursuzluğunuz var. Ama dediğim gibi mutluluğunuz artacak. Biraz hani az konuşursanız veya biraz az yorum yaparsa karşıdaki kişi, evliliğiniz daha da iyi artacak. Çocuğunuzla ilgili bir problem yaşıyorsunuz. Onun eğitimiyle arkadaşlar bir ikilemde kalmışsınız. Siz farklı diyorsunuz, eşiniz farklı diyor. İnatlaşmasının sebebi birisi de bu. Ya da çocuğunuz büyükse söz ve nişan gibi bir durum söz konusu. Çocuğunuzdan bununla ilgili bir haber bekleyebilirsiniz, bir haber alabilirsiniz. Çok mutlu olacaksınız. Böyle mutluluktan havalara uçacaksınız. Çünkü tatlı heyecanlar ve tatlı telaşlar size bekliyor.
Bir yakınınızın veya sizin gençseniz şöyle söyleyeyim. Bir bebek haberi var. Burada bir bebek çıkmış arkadaşlar. Bir kız çocuğu görüyorum. Bu kız çocuğu hanenize girer girmez böyle mutluluk ve huzur geçirecek. Çünkü çok başarılı bir döneme gireceksiniz. Aile içi ilişkileriniz böyle kopuk. Annenizle veya akrabalarınızla bir kopukluğunuz olmuş. İstemsiz bir kopukluk bu. Bu kopukluğunuz tekrardan geri yerine gelecek. Hani kopukluğunuz bitecek. Ailenin desteğiyle veya çevrenizdeki insanın desteğiyle, hatta toplu şekilde siz bir gün veya bir buluşma, böyle bir toplantı yapacaksınız. Bu toplantıdan sonra bir iş kurma veya hani işinizde bir ilerleme, bir şeyler düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da dile getireceksiniz ve aileden çok büyük destek alacaksınız. Yakın zaman içerisinde hatta bekar biri var ailede. Bunu biriyle tanıştırıp bir ilişki başlatmak istiyorsunuz. Bir erkek var. Bu erkeği bir bayanla tanıştıracaksınız arkadaşlar. Kısa sürede bu bayanla görüşüp vesaire, işte dediğim gibi belki nişan, söz bunun haberidir arkadaşlar. Yorucu bir dönem sizi bekliyor. Acil böyle yıldırım nikahıyla bir evlilik, evlatlarınıza bir evlilik kararı alıp dediğim gibi düğün hazırlıklarına başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tatlı telaşlar çok yorgunluk yapacak sizde. Çok mutlu olacaksınız, çok heyecanlanacaksınız. Eşinizle mutlu, ara ara da böyle gerginlikler var ama içinize sığmıyor görüyorum arkadaşlar. Hane içerisinde o kadar bir huzura ereceksiniz. Belki o kişi hanenize geldiğinde, çünkü hanenizde büyüme ve genişleme görüyorum. Bakın dışarıdan gelen kişiler de var. Bu aralar çok böyle misafir ağırlayacaksınız. Çocuklarınızla ilgili güzel haberler var. Böyle tatlı heyecanlar var. Hani çocuğunuzla ilgili eğitimi, işi ya da hani şöyle söyleyebilirim ya da iş mesleki anlamda çok güzel ilerlemesi var. Sorunlu günler geçmiş. Maddi ve manevi konularda artık biraz pozitif düşünmeye başlamışsınız. Maddi olarak biraz açılmışsınız. Dediğim gibi tatlı telaşlar, nişan, düğün ya da bir eğitim, başka şehre taşınma, bir eşya taşıma, eşya yenileme, habire böyle bir koşuşturma içindesiniz arkadaşlar. Ama ortak karar alarak böyle bir yerden kredi mi çekeceksiniz veya birinden bir para desteğiniz mi var bilemiyorum ama hep bir şekilde böyle hani destekli olarak karar vereceksiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde önünüze bir takım parayla ilgili engelleriniz çıkacak. Hani iyi bir eğitim hayatı için ya da iyi bir iş için ya da iyi bir evlilik için hayalleriniz var.
Geliriniz bu hayallerinizi karşılayacak gibi değil. Farklı bir işe başvuru yapabilirsiniz. Farklı bir iş sizi bekliyor arkadaşlar. Başvurularınızdan olumlu yanıt alacaksınız. İşsizler için de söyleyeyim. Çekindiğiniz husus var. Böyle ailenize söylemek istediğinizde sanki söyleyemediniz. Sanki bir şeyler almak istiyorsunuz veya biriniz borcunuz var. Kendinize güvenin arkadaşlar. Ya da iş yerinde patronunuzla ilgili konuşmak istediğiniz bir durum var. Başarı ile bu konuşmayı gerçekleştireceksiniz. Maaşınıza zam isteyebilirsiniz. Uzun zamandır çalıştığınız iş yerinde artık hedeflediğiniz konuma gelmek isteyeceksiniz. Dediğim gibi bu konuda patronunuzla konuşmak istiyorsunuz. Mevki olarak yükselmeye ve para olarak yükselmeyi çok istiyorsunuz. Çünkü oraya çok emek vermişsiniz. Özellikle bir aile yakınınızdan maddi destek göreceksiniz ve işinizde, kendi işinizde bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Yüklü miktarda paralarınız geliyor. Nasipleriniz o kadar dışarı taşmış ki çünkü çok çalışkansınız. Bol kazanmak istiyorsunuz ve bir ev ya da bir apart, böyle bir şeye yatırım yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. İşinizi büyütmek, gelirinizi büyütmek için. Yani şöyle bir şey daha söyleyebilirim. Özel hayatınızda mutlu ve huzurlu günler sizi bekliyor ama bedeninizle ilgili bir sağlık sorunu görüyorum burada. Ve hani yüzünüzde veya burnunuzda ya da gözünüzde arkadaşlar değişiklik yapmaya karar vermişsiniz. Beğenmediğiniz bir bedensel olarak beğenmediğiniz bir yeriniz var. Bununla ilgili bir ameliyat kararı alabilirsiniz. Bu aralar dediğim gibi sağlığınıza çok odaklanmışsınız. Sağlıkla ilgili aşırı çalışma, yorgunluk ve stres yüzünden bir zayıflama gerçekleşebilir. Zayıflamak istiyorsunuz ama bedeninizde de değiştirmek istediğiniz bir yer var arkadaşlar. Bununla ilgili bir görüşme yapacaksınız. Sıklıkla hastane işleriniz var çünkü onu görüyorum. Sıklıkla böyle bir hastaneye gidip geleceksiniz. Geleceğinize ışık tutacak bir kişi var. Onunla görüşerek hani gönlünde yer etmiş görüyorum sizi. Böyle kapanmış bir defteriniz var bir de. O defteri tekrardan açıp yeniden hayata hani ikinci bahar yaşayacak diyelim arkadaşlar. Boşanmış olanlar için yeni biriyle tanışacak. Bir ikinci bahar görüyorum burada. Yeniden bir evlilik veya yeniden bir ilişki var. Çok güzel bir ilişki olacak. Yeter ki yaşadığınız sorunları çok fazla kafaya takmayın arkadaşlar. Çünkü neşenizi kaybetmişsiniz ama bu neşenizi tekrardan bulacaksınız. Bu neşeniz bu karşınıza çıkan bu kişiyle beraber olacak canlarım benim. Evet canlarım, dileğinizi dileyin.
Çok çabuk olacak bir dileğiniz var ama sizi çok fazla tatmin etmeyecek bu. Hani istediğiniz bir yer veya istediğiniz bir mevki olmayacak ya da istediğiniz bir ev olmayacak arkadaşlar. Bir ev de dilemişsiniz siz. Evlenmek istiyorsunuz, huzur istiyorsunuz, mutlu mesut bir hayat istiyorsunuz. Hani bu aralar böyle güçten, takattan düştüğünüzü görüyorum bir koşuşturma nedeniyle. Kafanızda bir kurt var, resmen dönüp duruyor. Bu kurttan hayata bambaşka bir gözle bakarak veya bir terapi veya bir destek, bir kitap okuma da olabilir, kendini böyle olumlu da olabilir. Bakarak mutlu şekilde değiştireceksiniz arkadaşlar. Birlikte askıya aldığınız veya ertelediğiniz ne varsa yeni tanışacağınız veya ikinci baharınız kimse eşinizle bazı şeylere hedefleriniz var. Bunu gerçekleştirmek istiyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok hayırlı bir işle uğraşacağınızı görüyorum. Bu işten yüksek miktarda, yüksek meblağda paralar gelecek. Bu zamana kadar size elini uzatan veya size destek olmayan kişilere hep görmezden gelmişsiniz. Ama bu saatten sonra artık o kişilerle de siz bazı fikirlerinizi paylaşacaksınız. Çünkü hani yakın zamanda büyük tartışmaya gireceksiniz ama dikkat edin, bu tartışmaya çok fazla girmeyin. Bu iş yerinde bir tartışma görüyorum. Aksi halde bu tartışmaya girerseniz ve dahil olursanız biraz zarar göreceksiniz. Bu yüzden dikkat edin arkadaşlar. Hani bu kişiyle bir hak hukuk meselesi yüzünden bir mahkemelik olabilirsiniz. Bu kişiyi fark edin artık. Sürekli size zaten bir zarar vermek istiyor. Kendisini sürekli haklı çıkarmak istiyor. Hani adalet istiyorsunuz. Olayda hakkı ve adaleti siz artık belli bir yere geldikten sonra yaşayacaksınız arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim. Zamanla yaşadığınız sorunların üstesinden gelerek çok güzel kendinizi toparladığınızı ve hiç beklemediğiniz bir anda duyduğunuz bir kişiden güzel bir mesaj veya güzel bir lafla hayata tekrardan güzelliklerle, fırsatla dolu kalkacaksınız ve güzel günler sizi bekliyor. Evet canlarım, biri seçen değerli arkadaşlarım. Birinci falımız bu kadardı. Gelelim ikinci falımıza. Niyetinizi tutun arkadaşlar, dileğinizi tutun. İkinci falımıza gelelim. Şöyle güzel enerjilerimizi yollayalım.
Evet, tüm güzel enerjilerimizi yolladık ve ikinci falımızı görelim. Biraz kasvetli, biraz hani sorunlu bir ilişki veya bu hafta özellikle ilişkinizde bazı sorunlar ve sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dillere destan bir aşk yaşamışsınız veya göz önünde çok aşkınızı yaşamışsınız. Ama romantik dakikalar sizi bekleyecek. Biraz sabretmeniz gerekiyor. Biraz dediğimde bir ay gibi beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani çok da yakın görünmüyor. Bu kişiden sizi kırmış, öfkelendirmiş ama hoş hediyeler ve sürprizler yapacak sizin gönlünüzü ve kalbinizi almak için. Çünkü siz kendinizi değerli hissetmek istiyorsunuz. İlişkinizde önemli olmak istiyorsunuz. Hani ilk ben olayım. Başka kişiden önce bana değer versin. Hayatında hani dönüm noktası veya önem noktası ben olayım. Hani mutlu hissedeyim istiyorsunuz. Elinizden gelen her şeyi yapmışsınız bu ilişkide. Yani çok değer vermişsiniz. Ama istediğiniz sanki değeri görememişsiniz arkadaşlar. Size karşı çok güzel bir yol da çıkmış. Çok yakın zaman içerisinde. Eski sevgiliniz, eski eşiniz olabilir. Bir görüşme, ayrıldığınız kişiyle bir görüşme yapacaksınız arkadaşlar. Bu durum çok ciddi bir karar vermenize neden olabilir. Hani eski günlerin hatırına veya eski günlerin yaptığınız hatalar, karşı tarafın yaptığı hatalar gözden geçirip ders alarak sanki bu ayrıldığınız kişiyle veya eşinizle tekrar birbirinize şans vererek aşkınızı olduğundan böyle sorgulayarak tekrar başlatmak isteyebilirsiniz ve hayatınıza yeni bir yön çizeceksiniz arkadaşlar. Size para kazanma konusunda çok nasihat ve ders veren bir kişi görüyorum. Para konusunda zorluklarınız var. Bu ara çok ödemeler görüyorum ekonomik anlamda. Bir kayıp yaşamışsınız. Ekonomik anlamda hani bir bereketlenme, son döneme tekrardan geri gelme, bir duraksama, bir gerileme, bir yere demir atmışsınız, orada duruyorsunuz arkadaşlar. Bu dönem içerisinde biraz iş dolayısıyla, yoğunluk dolayısıyla ailenizi, çevrenizi çok unutmuşsunuz. Kimseye karşı çok önem vermemişsiniz. Bazı kayıplar yaşayabilirsiniz. Bu kayıpları tekrardan düzelteceksiniz ama. Bir yudum böyle bir su içmeniz veya bir yudum böyle hani giden paranın üstünden soğuk su içmişsiniz. Ama hiç kaygılanmayın. Tekrardan bazı şeyleri düzelteceksiniz arkadaşlar. Kesinlikle pes etmeyin. Aslında bir şeye inandıktan sonra, güvendikten sonra önünüzde hiçbir engel kalmaz. Umudunuzu kesinlikle yitirmeyin. Çünkü bakın çok büyük bir kasvetle dolmuşsunuz ve engelleriniz var arkadaşlar. Evinizde alacağınız yeni bir eşya görüyorum. Bu eşya yüzünden para bulmakta zorluk çekebilirsiniz. Bu eşyayı yalnız ihtiyaç için mecburen almak zorundasınız. Hani bozulan bir eşyanızın, bu çamaşır makinesi, buzdolabı ya da televizyon olabilir arkadaşlar. Mecbursunuz yani almaya. Şu zorluk zamanınızda da böyle bir sıkıntının çıkması sizi yorabilir arkadaşlar. Para hayatınızda ne kadar çok yer kapladığını daha çok anlayacaksınız. Sizin bütçenize göre sizi geçindirecek bir şekilde bir iş veya yeni bir işe girmek istiyorsunuz veya bir iş yapmak istiyorsunuz. Çünkü şu anki işinizden veya şu anki hayatınızdan pek memnun görmüyorum sizi. Aynı zamanda bolluk ve bereket çok yaşamışsınız. Şu an bir darlık içerisine girmişsiniz. Bu sizin çok zorunuza gidiyor arkadaşlar. Ama bu durum sizi öyle bir hırslandıracak ki iş yerinizde ya da işinizle ilgili hani gözünüzden kaçmayacak. Sizi kıskanıyorlar. Bu yüzden çok göze nazara gelmişsiniz arkadaşlar. Sevdiğiniz kişilerden iş konusunda ve para konusunda bir darbe yiyebilirsiniz. Ekonomik özellikle hayatınızı güçlendirmek için sürekli böyle bir iş kovalayacaksınız. Böyle şans oyunları oynayabilirsiniz. Onlardan medet umacaksınız. Çünkü acil paraya ihtiyacınız var sizin. İş yerinde kendinizi sevdirmişsiniz ama bir o kadar da fesatlanan, kıskananlar insanlar var arkadaşlar. Önceden aldığınız bir eğitim olabilir veya önceden aldığınız bir yardımla olabilir arkadaşlar. Yeni girdiğiniz iş yerine ayak uyduracaksınız ve kendinizi böyle profesyonel anlamda geliştireceksiniz. Kaliteli bir iş hayatınız ve eğitim hayatınız olacak. Ama tek başınıza görüyorum sizi. İş yerinde özellikle gürültülü bir ortamda çalışacaksınız. Çok sevmeseniz de mecburen para durumu iyi olacağı için mecburen katlanacaksınız arkadaşlar. Ama belli bir yerden sonra, belli bir noktadan sonra borçlarınızı ödedikçe sonra bu işinizi yarım bırakabilirsiniz. Bugünlerde çok koştururken görüyorum sizi. Nefes darlığı ya da nefesinizde bir sıkıntı, ciğerlerinizde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kafaya çok taktığınız ve stresli olduğunuz için midenizde de bir yanma veya ekşime olabilir arkadaşlar. Kendinizi biraz çevreye ve doğaya salın ve kendinize iyi bakın. Çünkü dediğim gibi sinir, stres hepsi üst üste gelince mide ve ciğerde bir takım sıkıntılar olabilir.
Arkadaşlarınızın birine çok önem veriyorsunuz arkadaşlar. Bu arkadaşınızın çok güzel bir aile yaşantısı var. Bu kişi size destek olmaya çalışacak. Destek görünüyor. Rutin olarak şöyle söyleyeyim. Biraz sosyalleşmeniz gerekiyor. Kendinizi her şeyden çok geri çekmişsiniz. Özellikle eşinizle uzun zamandır sanırım bir yere gitmiyorsunuz. Eşiniz bundan dert yanıyor. Hani bana ilgi göstermiyor ya da işte benimle bir yere gitmek istemiyor. Sizin kafanız nasıl para kazanabilirim, nasıl iş yapabilirim ama eşiniz de bana ilgi ayırmıyor diye düşünüyor. Siz de haklısınız, o da haklı arkadaşlar. Kendince küçüklüğünüzden beri böyle yaşamınızın daha iyi olması için çok çabalamışsınız. Hayallerinizi gerçekleştirmek için gerçekten bu çabalarınız o kadar çok ki aileniz özellikle size çok güveniyormuş ama ailenize bir konuda güvenini sarsmışsınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi kendilerinize yeni hobi edinerek, yeni arkadaşlıklar edinerek biraz yön değiştireceksiniz. Hani kendinizi biraz daha geliştireceksiniz. Özellikle bir eğitim almak istiyorsunuz ya da eğitiminizle ilgili enerjinizin böyle yüksek olduğu bir hayata geçmek istiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü enerjiniz şu an için çok çok düşük görünüyor. Hani ailenizin içerisinde size güzel bir haber görüyorum. Bakın şurada bir bayan çıkmış. Bu bayanla son zamanlarda çok vakit geçirip ve eğleneceksiniz arkadaşlar. Ve bu bayanla vakit geçirmekten çok keyif alacaksın. Yakın akrabalarınızdan birinden de bir bebek müjdesi ya da bu bebeğin gelmesiyle ilgili hanenizde böyle genişleme, hanenizde güzel haberler sizi bekliyor canlarım benim. Size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bir bayandan gelecek olan ya da bir bayandan size gelecek olan güzel bir haberle hayatınızda bazı şeyler daha da farklı olacak. Çevrenizde dolaşan boş laflara kulak vermeyin arkadaşlar. Hani bundan dolayı üzülmeyin gerçekten. Çünkü bazı şeylere üzülmüşsünüz. Karşınıza çıkan, evlenmek isteyen veya şu an tanışmak isteyen birileri var. Bu kısmetlerinizi geri çevirmeyin, değerlendirmeye bakın. Çünkü karşınıza çok güzel kısmetler çıkacak. Hani şu an zaten evli olanlar için veya ilişkisi olanlar için söyleyeyim. İlişkinizde yeni bir aşamaya geçeceksiniz. Hani birbirinizi artık tam anlamıyla tanıyacaksınız. Ya da ilişkinizde emin olmadığınız şeyleri artık geride bırakıp hani olmuyorsa zorlamayacaksınız, ayrılacaksınız. Oluyorsa da sonuna kadar devam ettirip evliliğe doğru gideceksiniz. Çünkü artık her şeyi hayatınızda bir düzene sokmak istiyorsunuz. Böyle yerli yerine oturtturmak istiyorsunuz arkadaşlar.
Çok yakın zamanda çünkü bir evlilik kararı görüyorum burada. İlişkinizde uzun süredir bir de beğendiğiniz ve duygularınızı açamadığınız, karşılıksız sevdiğiniz bir kişi daha görüyorum bu ilişkisinde, hani platonik aşk yaşayanlar. Bu kişiye ne yapıp ne edip, yani siz kendinizi sonunda kanıtlayıp varlığınızı hissettirip o kişiyle konuşacaksınız arkadaşlar. 3 ya da 4 hafta bir süre içerisinde yeni bir aşk veya duygularınızdan emin olacağınız bir ilişki sizi bekliyor arkadaşlar. Bir de bir şey öğreneceksiniz. Öğrendiğiniz konu sizi şaşırtacak. Yakın çevrenizden birinin sizden yani şöyle söyleyeyim, bir konuda şüphelendiğini, hani ilişkisi konusunda, çünkü eşine ya da karısına çok yakın davrandığınız için şüphelendiğini öğreneceksiniz. Bunu yakın bir arkadaşınız, ortak bir arkadaşınız sayesinde öğreneceksiniz. Hani bu da sizin güveninizi sarsacak. Çünkü hayatınızın her anlamında sizin yanınızda olan, destek veren veya size ona destek veren biriymişsiniz. Bu yüzden arkadaşlığınıza son vereceksiniz arkadaşlar. Evet, niyetinizi edin. Niyetiniz böyle biraz zor olacak ama ittire kaktıra sabrederseniz sonunda olacak. Ailenizde veya yakın çevrenizde bulunan gizli bir düşmanınız var arkadaşlar. Bu kişinin hani son derece önemli gördüğü, hani elinizde size karşı kullanabileceği büyük bir koz var. Dikkat edin. Hatta bu koz sizi ayırmaya veya sizi kavga ettirmeye sebep olabilir. Sadece önemsediğiniz bir şey var. Buna dikkat edin. Muhtemelen gizli düşmanınız sizin sırlarınızı böyle tek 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 açığa çıkarmak isteyebilir veya sizi tehdit edebilir arkadaşlar. Çünkü onun elinde baya baya bir şeyler görüyorum. Ama boşuna uğraşacak. Size emin olun hiçbir şey yapamayacak. Yakın zamanda da bunun kim olduğunu öğrenip anlayıp zaten biliyorsunuz. Ondan uzak duracaksınız. Ailenizden birinin de eğitim alanında sergilediği böyle üstün başarı veya önemli bir eğitim, yurt dışı olabilir veya başarısını duyup onunla gurur duyacaksınız arkadaşlar. Hanenizde bir yükseliş görüyorum. Hani birkaç ay içerisinde devam eden huzursuzluklarınız da son bulacak. Bir erkek var, yaşça büyük, baba olabilir, dede olabilir, abi olabilir arkadaşlar. Bu kişiyle karşılıklı bir oturup konuşmanız var. Çünkü hanenize veya size gözünü dikmiş birini görüyorum. Burada bu kişi size uyararak kötülüklerden uzaklaşması gerektiğini size tek tek anlatacak arkadaşlar.
Özellikle ufak tefek şeyleri çok fazla kafaya takıp da kendinizi yormayın. Çünkü kafaya taktığınız halde size zarar verecek. Yani psikolojik olarak belki bedenen zarar vermeyecek ama sizi psikolojik olarak yıpratmaya çalışıyor. Bakın bu düşmanınız da kuyruğunu altına kıstırmış. Sürekli sizi izliyor. Böyle elinde bir kozu var. Söyleyeceğim, söyleyeceğim diye tehdit ediyor. Daha önce yaşadığınız bir ilişki veya daha önce yaşadığınız bir birliktelik yüzünden yaşanan durum bu. Bakın erkek organları çıkmış çünkü bununla sizi tehdit edebilir veya eşinizle veya sevdiğiniz insanla yollarınızı ayırmak isteyebilir. Çünkü hala sizi istiyor ve sizi takıntı haline getirmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel fal baktırmak, bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.